Şu mesaiye kalmayı hiç sevmiyorum. Çok yorucu oluyor. O ne lan? Sarhoş mu? Yok lan. Bayım. Bayım iyi misiniz? Bayım. Bayım. Oo. Ölmüş lan bu. Bayım iyi misiniz? Evlat sakın kıpırdama. Ah şey olamaz. Evet yani siz şimdi bu adamı böyle görünce benim öldürdüğümü sandınız değil mi? Öyle değil mi zaten? Çabuk düş önüme, karakola gidiyoruz. Yapmayın lütfen. Çabuk şu üstündekileri şu sandığa koy. Tamam tamam sakin olun. Eyvah. Sadece, sadece üstümde telefon vardı. Çabuk yürü. Sen yeni mahkumsun galiba. Evet. Cinayet mi? Öyle ama vallahi ben yapmadım. Sizin gibiler yüzünden bir sürü insan ölüyor. Geç içeri çabuk. Tamam geçiyorum. Of. Hmm, merhaba. Merhaba. Adın ne bakalım? Peter Parker. Senin? Cletus Kasady. Oo, güzelmiş. Oh. İkiniz de uslu durun. E ne oldu? Kamera kayıtlarını araştırabildiniz mi? Kamera kayıtlarında sonradan geldiği görünüyor. Cidden mi? Evet. Ama şöyle bir şey de var. Yine aynı kıyafetli kırmızı hırkası var bu çocuğun da. Dönüyor. Gazete var ya. He, oradan dönüp o kısma geri geliyor. Saç rengi falan da her şey aynı. Lan bu çocuk ne bahtsız ve deviymiş lan. Aynen öyle. Neyse şunun bir ailesini aramak lazım ya. Aynen haklısın. Telefonu nerede? Sandığın içinde.
Arayalım şöyle şöyle şöyle. Hmm. Sevgilisi var. Sevgilisini arayalım. Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Heh. Çalıyor. Çalıyor. Hı? Alo? Aa, alo. Mary Jane Watson siz misiniz? Evet benim. Çabuk karakola gelmeniz lazım. Neden? Peter Benjamin Parker'ı tanıyor musunuz? Evet sevgilim olur. Adam öldürme suçundan hapse attık da. Gelip ifade verseniz güzel olur. Ne? Hemen geliyorum. Harry'i ara. Harry, Harry aç şu telefonu Harry. Hı. Hı. Alo. Ha, Harry rahatsız etmiyorum ya. Yok ne rahatsızlığı. Ne oldu? Peter. Hapse atmışlar. Ne? Of. Tamam. Orada buluşalım. Tamamdır. Peter gibi arkadaşın olursa işte anca bu kadar olur. Ey evlat. Hı, hı. Nereye? Peter'ı hapse atmışlar da. Ne? Bir şey olursa haberdar et. Tamam tamam. Peter gibi bir arkadaşın olursa işte bu kadar olur ya. Saat gecenin dördü ya. Siz bekleyin, ben hemen çağırıp geliyorum. Tamam memur bey. Pete, Peter Benjamin Parker ziyaretçin var. Tamam hemen geliyorum. Kimlerle uğraşıyoruz arkadaş? Hadi bakalım Pete. Umarım çıkabilirsin. Sağ ol. Evet. Peter, doğru mu bu? Gerçekten değil. Ya iş çıkışındaydım, mesai vardı. Bir dakika. Patron da biliyor.
Emin misin? Eminim eminim gerçekten. Patron sonradan tamam çıkabilirsin dedi. Çıktığında saat kaçtı? Çıktığımda saat üç o üç buçuktu, aynen üç buçuktu. O zaman patronunla konuş. Konuşabilir. Aa, iş arkadaşım da var. İş arkadaşın kim? Ya şey, hem okuldan hem de Miles var ya, Miles. Ha, o. Evet, o da yanımızda çalışıyor ya. O zaman onu ara hemen gelsin. Tamam. Memur bey, bir tanık çağırmak istiyorum. Kim? İş arkadaşım Miles Morales. Hem de okul arkadaşım oluyor. Tamam, ara. Teşekkürler. Hadi Miles, aç şu telefonu. Heh. Heh, alo Miles. Efendim Peter. Çabuk karakola gel. Neden? Sen gel, uzatmadan gel. Tamam, geliyorum. Aradım, geliyor. Tamam. O zamana kadar anlat bize. Nasıl oldu? Bak şimdi iş çıkışındaydım, tamam mı? Böyle dönüyorum geliyorum. Bir baktım yerde biri yatıyor. Gittim, bayım iyi misiniz dedim, adam ölmüştü. Sonra tam ambulansı arayacaktım, polisleri arayacaktım. Arkamda polis belirdi. Beni hapse getirdi. Of Peter. Tamam. Belki Miles gelmiştir, bir bakayım. Heh Miles, hoş geldin. Hoş bulduk. Şimdi tamam. Geç kodese. Ne, neden? Onların ifadesini alacağız. Tamam. Miles, doğruları söyle, tamam mı? Tamam. Sen bana bırak. M J, ben çıkayım. Polis şimdi senin ifadeni alacak. Tamam Erim. Of. Hı? Hey, şu içerideki ünlü seri katil Cletus Kasady değil mi? Evet o. Neden sordun? Vay. yüz elli cinayeti var bu adamın be. Evet ve senin dostunla iyi anlaştılar. Yarım saattir sohbet ediyorlar. Katil katili çekermiş. Vay be. Selam Miles. Selam. Evet, şov zamanı.
M J Watts. Evet benim. Şimdi Peter Parker'ı ne zamandan beri tanıyorsun? Küçük çocukluğumuzdan beri ben onu tanıyorum. Bizim yanındaki evde otururlar ve hiç doğru düzgün kavgasını bile görmedim. Yani adam öldürmesi biraz imkansız bir şey. İmkansız, imkansız değil mi? Ama gerçekten Peter'da hiç böyle bir şey yok. Peter dürüst biri, derslerinde çalışan biri. Peki son zamanlarda aradığı biri var mıydı? Yani evet. Kimdi? Onun amcasını iki yıl önce hayatını kaybetti. Ve onu bir katil öldürdü ve onu arıyor. Arayıp ne yapacaktı? Bilmiyorum, herhalde polise teslim edecekti. Ya da kendisi öldürecekti. Yani öldürmez Peter. Bunu biliyorum. Tamam, çıkabilirsiniz. Miles Morales. Hem Peter'ın okul arkadaşı hem de iş arkadaşı, doğru mu? Evet, doğru. Peter'ı hiç böyle kavga ettiği bir kişi var mı? Bir kişi vardı. Kim? Flash Thompson diye bir tane çocuk. Neden? Ya onu dolaba sokmuştu. Dolaba, ilk önce dövüp sonra dolaba sokmuştu Flash Thompson Peter'ı. He, okulun kabadayısı. Peki öldürmek istediği bir kişi var mıydı? Hayır, neden olsun? Anlaşıldı. Peter iyi bir çocuk muydu? Evet. Mesela benden borç aldığı zaman hemen borcunu verirdi. Aradığı biri var mıydı? Evet. Amcasının katili. Ne yapacaktı peki? Polise teslim edecekti. Öyle mi dedi sana? Evet, öyle dedi. Hmm. Tamamdır. Çıkabilirsin. Harry Osborn. Norm, ünlü milyarder ve bilim adamı olan Norman Osborn'un oğlu, doğru mu? Evet, doğru. Neden böyle? Sen zenginsin ve böyle fakir, beş parasız bir bir de annesi babası olmayan bir çocukla dostsun. Önce ödevlerini yaptırmak için mi? Hayır, Peter'ın arkadaşı gerçekten çok iyi, sadıktır. Yani asla seni yarı yolda bırakmayan bir çocuktur. Hmm, demek öyle. Peki Peter'ın birini öldürmek isteği var mıydı? Hayır, yoktu. Neden olsun ki? Peki amcasının seri katili?
Hayır, yoktu. Hmm, peki Flash Thompson olayı? Ya Flash Thompson aynı okul olduğumuz için tüm çocuklara bulaşır. Hatta bana bile bulaştı oluyor. Yani o herkesi dövüyor. Hmm, demek öyle. Demek Peter böyle bir şey yapmaz. Evet, yapmaz. Tamam, çıkabilirsin. Hadi bakalım. Şimdi Miles Morales, sana sormam gereken bir soru vardı da unuttum. Yok, bir şey olmaz. Sorun burada. Peter ne zaman işten çıktı? Saat üç buçukta. Doğru mu? Evet, bize de öyle dedi. Hmm. Peki çalışırken hiç tuvalete falan gitti mi? Hayır, hep çalıştım. Sizin işiniz ne? Gazeteciyiz. Hmm. Olay ne zaman oldu tam olarak? Kamera kayıtlarında üçü, üçü çeyrek geçe. Üçü çeyrek geçe Peter deli gibi çalışıyordu. Hmm. O zaman kanunlara göre Peter'ı serbest bırakmalıyız. Yani bir zahmet. Peter Benjamin Parker. Seni çağırıyorlar, koş. Tamam. Evet. Bir karara vardı, varabildiniz mi? Evet, bir karara vardık. Ne oldu peki? Kanıtlar var. Ne, ne kadar şanslısın ki katil seninle aynı üstü giymiş. Ne? Bu bayağı bir garip. Yani tesadüfün böylesi. Bir bunu isteyerek yapmış o zaman. Olma şansı var. Ve kanıtlara göre öldürülme sırasında sen iş yerindeydin. Evet. Ne zaman oldu ki? Saat üçü çeyrek geçe. Üç çeyrek geçe biz Miles'le sürekli çalıştık. Ha, doğru mu Miles? Evet yani. Evet, Peter yanımdaydı. Bakın. Hmm, tamam. Çıkabilirsin. Gerçekten mi? Evet, çıkabilirsin. Oh, sonunda. Bir dakika.
Ben çıkıyorum. Umarım en yakın zamanda sen de çıkarsın. Biraz zor ama umarım. Çıkınca beni bul. Yani sana bir yemek ısmarlayacağım. Tamamdır. Çocuğa bak ya. Ünlü seri katil arkadaş olmuş. O zaman çıkabilirsin. Sonunda.